Ne yapıyorsun anneciğim?
İşi
Ne yapıyorsun Azra?
Güzel hoca düşüyorum.
Kendine sür bence sen o ruju.
Evet.
Kızım yapma yapma anneciğim yapma. Azra günah yapma. <laughs> Kendine mi sürüyorsun şimdi de?
Aha.
Civcivle aynı oldunuz. Top mu oynayacaksın şimdi? Arkadaşlar Azra civcive neler yapmıyor ki? Hadi oyna hadi. Azra'ya güzel bir arkadaş geldi değil mi?
Ta ta ta.
Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> Ay gidiyor gidiyor gidiyor. Gitti kız papucunu bana dövme yavrum, dövme dövme.
Anne.
Bak ruj sürmüş Azra, ne yapıyor? Ruj sürmüş arkadaşlar Azra civcivin ağzına.
Öptüm, öptüm, öptüm.
Şuna bak.
Anne doğruya takıyorum.
Anneciğim ne yapıyorsun?
<laughs>
Senin gibi süslü mü olsun istiyorsun?
Evet.
İnanamıyorum. Annem o kolye ona olmaz ki.
<laughs> Emi dur ya. Emi dur.
Hımbıl durmuyor mu? Bak bana geldi, bana geldi. Ay, hayır Azra yapma, günah günah anneciğim. <laughs> Ya yapma.
<laughs> Hadi kardeş.
Aşkım onun boynu açır. Artık böylesin. Bak çıkardı boynundan. Çıkar çıkar çıkar. Anneciğim. Üzülüyor bak. Hımbıl.
Emi.
Gel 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 top oynayalım sen. Elleme. Hadi oyna anneciğim. Evet Hımbıl'la Azra top oynuyor. Azra, Hımbıl'ın babası nerede?
Emir babası yukarıda.
Yukarıda mı?
Evet.
Ne yemek yaptın Hımbıl'ın babasına?
Çorba.
Çorba. Başka ne yaptın Hımbıl'ın babasına?
Bir de
Huy yerim seni. Öpüyor musun? <laughs> Isırdı mı seni?
<laughs>
<laughs> Çok tatlı arkadaşlar. Buna bir arkadaş alalım mı?
Yok.
Yorumlara yazalım. İki tane olmasın mı?
Olmasın.
Hayır, topu öyle atılır mı? Al, al Hımbıl.
<laughs>
Anneciğim Hımbıl kafana çıkmış.
He?
Evet.
Çık aşağı ya. Çık aşağı.
Çık.
Aç. Aç.
Anneciğim.
Babaya düş. Babaya düş.
Babana koşmuyor anneciğim.
Hayır, babaya düşüyor.
Babasına mı koşuyor? Anneannesine koştu, anneannesi. <laughs> Korktun mu?
Evet.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bir tane de arkadaş alalım Hımbıl'a.
Yok.
Öpüyoruz sizi. Like atmayı unutmayın. Like, like, like. Azra hadi like, like yapın.
Yak yak yak.
<laughs>